Kardeşler, e, yani günümüzde biliyorsunuz e, bütün dünyayı etkilemiş olan bir salgınla karşı karşıyayız. Yani bu problem, ama bu problem sadece hastalıkla ilgili değil. Keşke sadece onunla ilgili olup kalsaydı. Ama aynı zamanda beraberinde getirdiği bir takım yani sıkıntılar da var, değil mi? Bunun en başlıca, en önemli problemi getirdiği sıkıntı ekonomik anlamda, işsizlik anlamında, finansal anlamda ve bazı özgürlüklerimizi kısıtlamak zorunda kaldı, değil mi? Şu an dışarı çıkamıyoruz mesela. E, hafta içi de ona keza yani e, bazı yaş sınırlamaları var dışarı çıkmak için kısıtlaması var. E, yani bu salgın hastalık bunun beraberinde yanında bazı sıkıntıları da getirdi yani. <clears throat> Ama dünyadaki bütün hastaneler, doktorlar, hemşireler var gücüyle, canla başla e, mücadele ediyorlar. Bu e, şeyi e, hasta hasta olanları iyileştirebilmek için ve e, bazı sağlık kuruluşları da şey yapıyorlar. E, aşı bulmaya, bunun tedavisini bulmak için uğraşıyorlar, gayret gösteriyorlar. Onlar da bütün çabalarını buna harcıyorlar. Ülkelerini yönetenler de, yöneticiler de bu durumu halklarına en az zarar verecek şekilde geçirmeye çalışıyorlar. Bununla ilgili mücadele veriyorlar bir şekilde. Halkımız bundan en az zarar görsün, çabucak iyileşsinler, işte ekonomik sıkıntı içinde olanlara biz yardım edelim. Bir şekilde bunu en az şekilde zarar görsün diye geçirmeye çalışıyorlar. Ve ama işin gerçeği şu, görülüyor ki bu salgın, bu hastalık, bu virüs bütün ülkelerin ekonomilerinden, ordularından, silahlarından yani ve en güçlü liderlerinden, süper güç dediğimiz lider olsun, devletler olsun, silahlar olsun, ne varsa, ekonomi olsun, hepsinden daha güçlü çıktı. Şu gözle görülemeyen küçücük virüs. Hepsinden daha güçlü çıktı ve şimdiye kadar uğraşıyor bütün dünya. E, şimdiye kadar bu durumdan kurtulmaya çalışıyorlar ama nasıl kurtulacaklarını bilemediklerinden yani işler daha kötüye gitti. Yani hemen e, birden bu e, iş e, salgın bitmedi, daha yayıldı. Gittikçe işler kontrolden çıkmaya başladı. Ama şimdilerde birazcık durum iyileşir gibi görünmeye başladı. Ama yine de bu salgın tehlikesi devam ediyor. Yani ne zaman normale dönülecek kimse bunu bilmiyor. Bu, bu virüsün kaynağını bilmiyorlar ama kendi kendilerine yani çare bulmaya ve kurtulmaya çalışıyorlar.
Şimdi dünyanın durumu bu haldeyken peki bizler başımıza gelen e, felaketlerden nasıl kurtulacağımızı biliyor muyuz? Mesela ani bir deprem olduğunda tsunami, sel, kasırga, kıtlık, salgın hastalık veya her şeyimizi kaybetmek veya benzeri konularda felaketlerle karşı karşıya kalırsak nasıl kurtulacağımızı biliyor muyuz? Bilgi olarak bazı şeyleri bilebiliriz bilgi anlamında. Ama bu felaketleri yaşamakla bilmek aynı şeyler değil. Değil mi kardeşler? Gelin şimdi birlikte Kutsal Kitap'tan böyle felaketlerle karşılaşan bazı kişilerin durumlarına bakalım ve onlar nasıl kurtulmuşlar? Bunun hakkında biraz birlikte bakacağız. İlk olarak Nuh hakkında konuşacağız kardeşler. Bütün dünyayı yok edecek bir tsunami felaketiyle karşılaşsaydınız veya deniz bütün karasal alanları kapla, kaplasaydı nasıl kurtulabilirdiniz bundan? Tanrı o zamanki insanları günahlarından dolayı yok etmeye karar verdiğinde yeryüzüne tufan göndererek tövbe etmeyenleri yargılamaya karar verdi. Onları bu şekilde yargıladı. Ama Nuh ve ailesi Tanrı'nın yönlendirmesiyle yaptıkları bir gemi aracılığıyla bu felaketten kurtuldular. Nuh o dönemde Tanrı'yı dinleyen, ona iman eden ve onu takip eden tek doğru adam idi. Bu gemi de tarihte yapılan ilk gemidir ve eğer Tanrı bunu söylemeseydi, bu geminin yapımını söyleyip yönlendirmeseydi, yardım etmeseydi Nuh'a, Nuh böyle bir gemi yapamazdı ve onlar kurtulamayacaklardı. Diğer insanlar gibi o tufanda mahvolacaklardı. Ama Tanrı'nın verdiği bilgelik sayesinde ve kurtuluş gemisi sayesinde Nuh ve ailesi kurtulabildiler bu tufan zamanında. İkinci olarak Eyüp. Elinizden çocuklarınız, mallarınız ve hatta sağlığınız alınsaydı bu durumdan nasıl kurtulabilirdiniz? Eyüp kendi zamanında doğru bir adamdı. Tanrı'dan korkardı ve ona saygı duyardı. E şeytan, şeytanın Tanrı ile girdiği iddia sonucu Eyüp mallarını, sonra çocuklarını ve son olarak da sağlığını kaybetti. Buna rağmen Eyüp Tanrı'ya olan bağlılığını şöyle sürdürdü. Dedi ki, e, Rab verdi, Rab aldı, Rabbin adına övgüler olsun. Ve yani ekledi ve bu dünyaya çıplak geldim, çıplak gideceğim. Rabbin adına övgüler olsun diye Rabbi yüceltti kaybettiklerinden sonra. Daha sonra en yakın dostları onu suçlamaya başladılar. Eyüp günah işlemediğini söylüyordu ve böyle kendisini savunuyordu. Yani sonunda dayanamadı ve isyan etmeye başladı. Ve en sonunda Tanrı ona cevap verdi ve Eyüp Tanrı'ya karşı haksızlık ettiğini, saygısızlık ettiğini anladı. Tövbe etti. Ondan sonra Tanrı ona dedi arkadaşlarının için dua et. Eyüp arkadaşları için dua ettikten sonra E, en sonunda kaybettiğinin iki kat fazlasını geri aldı. Tanrı ona iki kat fazlasını geri verdi. Hatırlıyorsanız. E, en sonunda Rab onu bereketledi ve iki katını geri aldı. Eyüp her şeyini kaybetti. Ama bakın bu durumdan bu şekilde kurtulabildi. Ve üçüncü olarak biz Yusuf'a bakacağız. Yusuf'un hayatına. Bütün dünyanın üzerine uzun sürecek bir kıtlık gelse, gelirse şu dönemde nasıl kurtulabilirdiniz? Ne yapabilirsiniz bu durumda? Yusuf, Yakup'un on iki oğlundan biriydi. Kardeşleri onu bir kervana sattı. Kervan sahibi de Yusuf'u köle olarak Mısırlı bir adama sattı. Yusuf, Tanrı'ya olan bağlılığı ve doğruluğu sayesinde Mısır'da Firavun'dan sonra ikinci adam konumuna yükseldi. Tanrı'ya olan bağlılığı sayesinde ve doğruluğu sayesinde. Tanrı Firavun'a ileride uzun bir kıtlık olacağını gösterdi. Hatırlıyorsanız kardeşler, düşünde ona e, çeşitli bir şekilde e, iki çeşit düş gösterdi ve kıtlık olacağını gösterdi ama Firavun bunu anlamadı. Bu e, düşü yorumlayan Yusuf oldu ve Firavun ona dedi ki sen bunu yorumladığına göre bunun e, çaresini de ancak sen bulabilirsin. Senden daha bilgisi yok bu ülkede. O yüzden sen bu işle ilgilen. Ve Firavun ona öyle bir yetki verdi ki kendisinden sonra en önemli ikinci kişi oldu Mısır'da Yusuf. Yani Yusuf kendisine verilen bu bilgelikle kıtlık zamanında başlamadan uzun bir süre önce her şeyi biriktirmeye başladı. Kıtlık başladığında bütün dünya kıtlıkla boğuşurken Mısır'da Yusuf'a verilen bilgelik sayesinde yiyecek bulunuyordu. Yusuf'a verilen bilgelik sayesinde kıtlık başlamadan önce her şeyi biriktirdi. Ondan sonra kıtlık başladığında o biriktirdiklerini kullanmaya başladılar, yemeye başladılar ve Tanrı'nın verdiği bu bilgelik sayesinde bu kıtlıktan kurtulmuş oldu. Dördüncü olarak kardeşler İlyas, İlyas peygambere bakacağız. Kendi ülkemizde kıtlık olursa ve ya da kendi ülkenizde hangi ülkede bulunuyorsanız ya da nerede yaşıyorsanız orada kıtlık başlarsa, olursa, insanların çoğu size karşıysa, yani hem de e, yani sosyal anlamda hem de sıkıntı çekiyorsunuz, hem e, yiyecek içecek konusunda kıtlık çekiyorsunuz. Yani bundan nasıl kurtulabilirsiniz? İlyas peygamber zamanında İsrail'de inanılmaz bir putperestlik vardı. Kral da putperestti, halk da putperestti. Tek Tanrı Yehova'yı izleyen çok az kişi vardı. Bu durumda İlyas peygamber putperest olan dört yüz elli peygambere meydan okudu.
Putperest e, peygamberler meydan okumayı kabul ettiler. E, ve ondan sonra o iddia gerçekleşti. E, e, bu putperestler bu meydan okumayı kaybettiler. Çünkü gerçek Tanrı İlyas'ın duyurduğu ve e, peygamberliğini yaptığı tek gerçek Tanrı olan Yehova'ydı. Ve diğerleri sahte peygamberlik yaptıkları ortaya çıktı. Çünkü onların taptıkları gerçek Tanrı değildi. İlyas peygamber putperest olan sahte peygamberleri halkın yok etmesini istedi. Hepsini yok ettiler. Bunu duyan kral da İlyas peygamberi öldürmek istedi. O, o yüzden İlyas peygamber kaçmak zorunda kaldı. O durumda İlyas yağmur yağmasın diye dua etti. Hatırlıyorsanız. Ve üç buçuk yıl yağmur yağmadı ve kıtlık başladı. Bu durumda İlyas nasıl hayatta kalabildi? Nasıl hayatına devam edebildi? Tanrı'nın yönlendirişiyle Tanrı bir şuraya git dedi, gitti. O dere kenarında kargalar ona yiyecek getirdiler. Tanrı kargalar buyruk verdi. Kargalar ona yiyecek getirdi. Öyle e, hayatta kalabildi. O dere kuruyunca dedi ki Tanrı şuraya git. Falanca yerde böyle bir dul kadın var. Oraya yerleşeceksin. O sana bakacak. Gitti e, dul kadının yanına. Ondan su ve yemek istediğinde kadın dedi ki azıcık un ve azıcık yağ var. Belki son yemeğimiz yiyip ondan sonra başka yiyeceğimiz yok. Belki de oğlumla öleceğiz daha sonra. Bu duruma karşılık İlyas nasıl cevap veriyor? Ayette tam olarak şöyle yazıyor. Birinci Krallar on yedinci bölümde on dört on altı. İsrail'in Tanrısı Rab diyor ki toprağa yağmur düşünceye dek küpten un, çömlekten yağ eksilmeyecek. Kadın gidip İlyas'ın söylediklerini yaptı. Hep birlikte günlerce yiyip içtiler. Rabbin İlyas aracılığıyla söylediği söz uyarınca küpte un, çömlekten yağ eksilmedi. İlyas peygamber ve yanındaki dul e, kadın ve oğlu o kıtlık zamanında yani küpteki sadece birazcık undan ve çömlekteki yağdan e, bu şekilde beslendiler. Bu şekilde kurtulabildiler. Tanrı'nın bereketlemesiyle. Beşinci olarak kardeşler Daniel peygambere bakacağız. Bir aslan sürüsüyle karşı karşıya kalsaydınız nasıl kurtulabilirdiniz bu durumdan? Daniel peygamberi biliyorsunuz. Sürgün zamanında yaşadı. Değil mi? Halk artık kendi toprağında değildi. Sürgün zamanında Babil'e sürülmüşlerdi. Kral Darius zamanında Daniel peygamberi tuzağa düşürmek isteyen kişiler vardı ve ona tuzak kurdular. E, bu tuzak şöyle, yani Kral Darius'tan otuz gün boyunca e, yani o kraldan başkasına tapmamalı, tapılmaması için e, bir yasa çıkarılmasını istedi ve eğer kraldan başkasına taparlarsa onu aslan çukura atılsın ve böylece cezalandırılsın diye bir yasa çıkarması için zorladılar. Yani kral da bunu onayladı. Yani yasa çıkarılınca Peygamber Daniel eve gitti. Hemen tek olan Tanrısına tapınmaya başladı. Onu dua etmeye devam etti.
Sonra ona tuzak kuran adamlar ne yaptı? Onu yakaladılar ve kraldan e, yasa gereği onu aslan çukuruna atmasını istediler. Yasa gereği yerine getirildi. Aslan çukuruna atıldı Daniel. E, o çukurun ağzı kapatıldı. Fakat ertesi gün kral çukurun e, yanına gitti. Yani içeri seslendi. Yani Daniel yaşıyor mu yaşamıyor mu diye. E, baktı ki Daniel'den ses geliyor. Diyor ki bu aslanlar hiçbiri bana dokunmadı. Çünkü Tanrı e, meleğini gönderdi ve bu aslanın ağzını kapadı. Kral hemen onu oradan çıkarttırdı. Ve bu duruma gerçekten sevindi ve tuzağa düşürenleri cezalandırdı bu sefer. Bu durumdan nasıl kurtuluyor? Diyor ki yani çünkü Tanrı meleğini gönderdi ve aslanların ağzını kapadı melek. Daniel peygamberler yani Daniel peygamber aslanlardan bu şekilde kurtuluyor. Tanrı'nın sağlayışıyla, Tanrı'nın yardımıyla, mucizevi bir yardımıyla kurtuluyor. Çünkü kendi gücümüz olarak bir aslan sürüsüyle e, kapışmaya ve o onlardan kurtulmaya gücümüz yetmez. Daniel peygamber bu şekilde buradan kurtuldu. Şimdi yani aslında kutsal kitapta anlatabilecek bu şekilde e, Tanrı'nın kurtardığı insanların hikayelerini anlatabileceğim çok hikaye var. Daha çok hikaye var. Daha çok paylaşabilirim. İsrail halkının Mısır'dan kurtarılışı, kurtarılışı, e, ondan sonra Daniel'in üç arkadaşı, hatta onlar da mucizevi bir şekilde kurtuluyor. Belki biraz sonra onu da e, paylaşabilirim. Yani daha çok var. Yani inanılmaz bir şekilde kurtulanlar hem hem de yeni antlaşmada da aynı şekilde. Paulus mesela düşünün, deniz kazası geçiriyor. Gemi parçalanıyor ama o ve yanındaki tutsaklar dahil askerlerle birlikte kurtuluyor. E, Paulus müjdelediği yerde birkaç kez e, yani dövülüyor, hatta öldürülesiye dövülüyor. Yani Tanrı ona güç veriyor ve kalkıp müjdelemeye tekrar devam ediyor. Bunun gibi birçok sıkıntıya uğrayanlar var. Ama Tanrı'nın kurtardığı kişilerle dolu kutsal kitabın içerisi. Yani benim asıl anlatmak istediğim şudur kardeşler. Biz insanların gücü ve bilgeliği sınırlıdır. Sınırsız değil, sınırlıyız biz. Gücümüzü ve bilgeliğimizi aşan e, zor durumlardan ve denemelerden nasıl e, geçeceğimizi, nasıl kurtulacağımızı bazen bilemeyiz. Gücümüz yetmez, bilgeliğimiz de yetmez. Ama Tanrı, Tanrı'ya güvenirsek o bizleri, biraz önce anlattığım, paylaştığım bu hikayedeki örnekler gibi, yani o zor durumlardan ve e, yani imkansız, hatta imkansız durumlardan nasıl kurtaracağını bilir. Tanrı bizi öyle durumlardan nasıl kurtaracağını bilir. Biz bilemeyiz.
Gücümüz yetmez bilsek bile. Ama Tanrı hem bilir hem de onun gücü yeter. İkinci Petrus ikinci bölüm dokuzuncu ayette benim bu konuyla ilgili çok teşvik aldığım bir ayet var. Hatta paylaşmıştım onu sizinle. Diyor ki, görülüyor ki Rab kendi yolunda yürüyenleri karşılaştıkları denemelerden nasıl kurtaracağını bilir. Görülüyor ki Rab kendi yolunda yürüyenleri karşılaştıkları denemelerden nasıl kurtaracağını bilir. Bu yüzden kardeşlerim, ne olursa olsun Efendimiz ve kurtarıcımız İsa Mesih'e iman etmekten, ona güvenmekten asla ama asla vazgeçmeyelim. Çünkü Tanrı kendisine iman eden doğru kişileri nasıl kurtaracağını çok çok iyi bilir. Ama biraz önce evet anlattığım e, hikayelerde, Kutsal Kitabın içinde geçen hikayelerde Tanrı'nın mucizevi bir şekilde insanları kurtarışından bahsettim. Ama dikkatinizi şuna da çekmek istiyorum. E, diyor ki, eğer yalnız bu yaşam için Mesih'e umut bağlamışsak herkesten çok acınacak durumdayız. birinci Korintliler on beşinci bölüm on dokuzuncu ayette. Eğer yalnız bu yaşam için Mesih'e umut bağlamışsak herkesten çok acınacak durumdayız. Evet, bu konu yani İsa Mesih'in dirilişiyle ilgili bir konu bu ayette. Aynı zamanda ben bunu yalnız bu yaşam için Tanrı'ya güvenmenin doğru olmadığını size anlatmak için bu ayeti gösterdim. Yani aynı zamanda sizi teşvik etmek istediğim başka bir konu var. Daniel peygamberin üç arkadaşı, biraz önce e, söyledim, değindim. Onların zamanında e, bir heykel yapılmıştı hatırlıyorsanız. altmış metre yüksel, yüksekliğinde. E, belki daha fazla yüksekti. Ve herkesten herhangi bir müzik aleti çalındığında bu heykele tapmalar istenmişti. Tapmayanlar kızgın fırına atıl, atılarak cezalandıracaklardı. Ama Daniel'in üç arkadaşı bunu reddetti. E, Kral da onlara heykellere, heykele tapmazlarsa kızgın fırına atılacaklarını söyledi. Daniel'in üç, üç arkadaşı ise bu durum karşısında şu cevabı verdiler. Daniel üçüncü bölüm on altı on sekiz ayetleri diyor ki, Şadrak, Meşak, Abednego, bu Daniel'in üç arkadaşı, bu konuda kendimizi savunma gereği duymuyoruz diye karşılık verdiler. Kızgın fırına atılsak bile ey kral, kendisine kulluk ettiğimiz Tanrı bizi kızgın fırından kurtarabilir. Senin elinden de bizi kurtaracaktır. Ama bizi kurtarmasa bile bil ki ey kral, ilahlarına kulluk etmeyiz. Diktiğin altın heykele tapınmayız. Verdikleri cevap budur kardeşim, kardeşler. Yani Tanrı bizi kurtarabilir ama kurtarmasa bile biz senin ilahlarına tapmayız. Yani putperestlik yapmayız. Tek Tanrı'dan tapma, yani e, tapmaya vazgeçmeyiz. Bizi kurtarmasa bile.
bu dünyada, bu tehlikede, bu ölümde, bu sıkıntıdan şu anda bizi kurtarmasa bile biz putperestlik yapmayacağız, ona tapınmaya, ona iman etmeye devam edeceğiz. Bu şekilde cevap veriyorlar. Yani onların güvenini, Tanrı'ya olan bağlılığı ve imanını görebiliyor musunuz? Sadece Tanrı bizi kurtarır diye değil, kurtarmasa bile biz ona e, iman etmeye ve onu takip etmeye devam edeceğiz. Tapınmaya devam edeceğiz. İşte sizi teşvik etmek istediğim konu budur kardeşler. Bizler sadece bu yaşamın acı ve sıkıntılarından kurtulmak için kurtarıcımız İsa Mesih'e güvenmeyelim. Çünkü ona iman eden herkes böyle zor denemelerden kurtulmadılar. Biz e, tarihten biliyoruz ki İsa Mesih'e iman eden birçok kişi kurtulanların yanı sıra kurtulmayanlar da vardı. Kimileri ateşe atılıp yandı, kimileri aslanlara atıldı ve parçalandılar, kimileri kılıçla doğrandılar ve çeşit çeşit işkencelerle öldürüldüler. Ama yine de hiçbir İsa Mesih'e iman etmekten vazgeçmediler. Çünkü sadece bu yaşam için, bu sıkıntılardan, bu dünyadaki sıkıntılardan kurtulmak için İsa Mesih'e iman etmemişti hiçbiri. Onlar çok daha fazlasını, çok daha yüce bir amacı istediler. İsa Mesih'in kendisiyle birlikte o sonsuz yaşamı, o günahkar, o kötülüğün olmadığı o yaşamı arzuladı, arzu, arzuladılar. Bu kötü, günahla dolu, yozlaşmış dünyada yaşamaktansa onlar buradaki yaşamdan vazgeçip İsa Mesih ile birlikte olmayı tercih ettiler. Ve o yüzden bu çeşitli zor, sıkıntılı denemelerle karşı karşıya geldiklerine inançlarını asla inkar etmediler. İsa Mesih'e iman etmekten asla vazgeçmediler. Çünkü bizler ölsek de yaşasak da biliyorsunuz ki Rab İsa Mesih'e, Efendimiz Kurtarıcımız İsa Mesih'e aitiz. Ve biz güvenelim, hem o bizi bütün sıkıntılardan hem de imkansız durumlardan nasıl kurtaracağını bilir. Tanrı kendisine iman eden doğru kişileri nasıl kurtaracağını bilir. Hem de bu dünyada e, kurtarmasa bile biz ona ait olduğumuzu bilelim ve imanımızda sımsıkı dimdik devam edelim. Her durumda Efendimiz ve Kurtarıcımız İsa Mesih'e güvenmekten vazgeçmeyelim. Çünkü o bizi nasıl kurtaracağını bilir kardeşler. İster bu dünyadaki sıkıntıdan, isterse bu dünyadaki sıkıntıdan değil, diğer yaşama geçme konusunda. O bizi nasıl kurtaracağını bilir. Biz yeter ki ona güvenelim. Ve yine ikinci Petrus'taki e, ayeti okuyarak noktalamak istiyorum kardeşler. İkinci Petrus iki dokuz. Görülüyor ki Rab kendi yolunda yürüyenleri karşılaştıkları denemelerden nasıl kurtaracağını bilir. Amin. Rabbimiz İsa Mesih sizleri bereketlesin kardeşler.